Aşılama hızlandı ülkemizde. 30 yaş grubunda da aşılama hızla devam ediyor. Günlük olarak 1,5 milyon doz eşiği de aşıldı. Elbette ülkemiz adına çok güzel haberler bunlar. Şimdi hem o süreci hem de aşıya dair merak edilen soruları değerli bilim insanıyla konuşacağız. İstanbul Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Öğretim Üyesi Profesör Doktor Osman Erk canlı yayın konuğumuz. Sayın Erk merhaba, hoş geldiniz Cem TV Ana Haber'e.
Merhabalar, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar, teşekkürler yayın davetimizi kabul ettiğiniz için hocam. Şimdi ilk olarak başlayalım. Aşılamada günlük 1,5 milyon doz eşiği aşıldı ve 1,5 milyon birinci doz aşı olanların sayısı 28 milyona, ikinci doz aşı olanların sayısı da 14 milyona yaklaştı. Toplam aşı da bugün itibariyle 42 milyonu geçti. Hızla devam eden bir aşılama süreci var karşımızda. Nasıl değerlendirirsiniz bu süreci?
Rakamları siz de ifade ettiniz. 42 milyon adet aşı yapılmış Türkiye'de. Bu pandemiyle başa çıkabilmek için en az 60 milyon kişinin aşılanması gerekiyor. Yani bizim 120 milyon doz aşıya ihtiyacımız var. Bugün itibariyle 42 milyon aşı yapıldığına göre biz hedeflerimizin henüz daha üçte birlik kısmında bulunmaya devam ediyoruz. Siz de ifade ettiniz. Bugün itibarıyla 15 milyon kadar insana 2 doz aşı yapılmış oldu. Yani nüfusun neredeyse %17-18'ine 2 doz aşı yapılmış oldu. Bunun dışında 25 milyon insana da en az bir kez aşı yapılmış oldu. Demek ki biz aşılama faaliyetlerinin henüz daha başındayız. Bu aşı oranlarıyla, bu aşılama oranlarıyla pandemiye karşı toplumsal bağışıklık elde edebilmek şu anda mümkün gözükmüyor. Siz de ifade ettiniz. Geçen günlerde, geçen cumartesi günü günlük aşılama sayısı 1,5 milyonlara kadar ulaşmıştı. Gerçekten bu da son derece etkileyici, son derece olumlu rakamlar olarak değerlendirilebilir ama tabii bunun mutlaka ve mutlaka her gün bir şekilde aynı hızla devam ettirilmesi gerekiyor. Yani bizim yapmamız gereken şey şu: aşılamayı çok hızlı bir şekilde devam ettirmeliyiz. Yani şimdi 30 yaş ve üzeri ve önümüzdeki günlerde, haftalarda da 20 yaş ve üzerini mutlaka ve mutlaka Temmuz ayı sonuna kadar aşılamamız gerekiyor. Ondan sonra da biliyorsunuz Eylül ayı itibariyle okulların açılması söz konusu. Ağustos ayında da ve Eylül ayının başında da mutlaka 12 yaş ile 18 yaş arasındaki öğrencilerimizin mutlaka aşılanması gerekiyor. Biliyorsunuz dünyada da böyle bir eğilim var. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kanada'da, Almanya'da 12 ila 18 yaş arasındaki çocuklar aşılanmaya devam ediyor. O nedenle biz aşılama faaliyetlerini hızlandırmamız lazım ama açılırken de çok dikkatli olmamız lazım. Açılıma giderken de açılım sürecini yavaş yavaş kademeli olarak gerçekleştirmemiz lazım. Biliyorsunuz şu anda dünyada varyant virüsler son derece aktif. Özellikle Hindistan'dan kaynaklanan Delta varyantı son derece etkin. Özellikle İngiltere'de, Avrupa'nın diğer ülkelerinde de ve Rusya'da aynı zamanda son derece etkin. O nedenle biliyorsunuz İngiltere nüfusunun %55 kadarına 2 doz aşı yapmasına rağmen ve vaka sayıları 2000'lere kadar düşmüş olmasına rağmen son zamanlarda İngiltere'de vaka sayıları 2000'lerden 13-14 binlere doğru bir tırmanış gösterdi. Onlar kademeli bir açılış programı uyguluyor idiler ve 21 Haziran itibarıyla da tam bir geçiş söz konusu olacaktı ama bu geçiş sürecini biraz yavaşlatmak zorunda kaldılar. Tabii burada problem şu, nüfusun %55 kadarının bile iki doz aşılanması yeterli olmuyor ve varyant tabii virüslerin aşılara karşı da etkisi, aşıların bu varyant virüslere karşı da etkisiz kalabildiğini biliyoruz. O nedenle aşılamayı hızla devam ettirmemiz lazım ama açılım sürecini yavaş yavaş devam ettirmemiz lazım. Biliyorsunuz şu anda Türkiye'de vaka sayılarımız maalesef 5000'in altına indirilemedi.
Evet Osman Hocam, ben de şimdi size onu soracaktım.
Ya
Vaka sayıları uzun zamandır aslında hedef olarak 5000 sınırın altı olarak gösterilmişti. Ancak o 17 günlük tam kapanma sürecini geçirdik. Üzerinden haftalar geçti. Hala 5000'in altına inmedi. Hatta 6500, 6900'lere zaman zaman çıktığını görüyoruz. Bu 5000 seviyesine inmemesinin nedeni nedir? Yani aşıların hızlandırılmış olması bir rehavete mi neden oldu?
Bakın geçen sene Nisan ayında bizim en fazla vaka sayımız 5138'di ve biz Nisan ayında bu rakamları gördüğümüz zaman kapanmaya doğru gitmiştik. Yani bütün her tarafı neredeyse kapattık. Yani 5138 geçen sene Nisan ayında bizim en fazla gördüğümüz vaka sayısı, şu anda da işte 5000'ler civarındayız. Yani geçen seneden çok fazla farklı bir durum kesinlikle söz konusu değil. 5000 tabii psikolojik bir sınır aynı zamanda. Ne yazık ki Şu ana kadar 5000 sayısını geçemedik. Aralık ayında bir kez 5000'li rakamları elde edebilmiştik. Yani 6 ay kadar süren bir süreç içerisinde biz 5000'li rakamları göremedik. Umuyorum, umut ediyorum bundan sonraki süreç içerisinde 5000'li rakamların altını da biz görmüş oluruz ama tabii yani dünyada da bazı ülkelerde vaka sayıları artmaya başladı. Tipik olarak biliyorsunuz şu anda Rusya'da da bu delta varyantı son derece etkili ve orada da vaka sayıları ciddi şekilde artış gösteriyor ve 17-18 binlere kadar da yükseldi. Geçen hafta boyunca Rusya Avrupa'da en fazla vaka artışının olduğu ülkelerden bir tanesi. Biliyorsunuz 22 Haziran itibarıyla Rusya ile Türkiye arasındaki işte uçak seferleri tekrar yapılmaya başlanacak. Tabii turizmde önemli bir faktör Rus turistler ama yani şu durum itibarıyla Rusya'nın içinde bulunduğu bu durum itibarıyla gerçekten onlar belki gelmek isteyeceklerdir ama bizim onları buraya kabul etmekte bir takım şartlarımızın mutlaka ve mutlaka yerine getirilmesini aramamız gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka aşılanma gereğini veya işte PCR kontrollerinin yapılması gereğini mutlaka ve mutlaka koşul olarak getirmek zorundayız. Yoksa geçen seneki gibi olur. Geçen senede hiçbir koşul aranmadan özellikle Rusya'nın ve Ukrayna'nın vaka sayılarının artmış olduğu aylarda bol miktarda turist geldi bu iki ülkeden Türkiye'ye ve maalesef başka faktörlerle birlikte bu faktörün de katkısıyla yaz ayları boyunca vakalar artmaya devam etti ve Eylül'den sonra da biliyorsunuz neredeyse pik yapmış oldu. O nedenle önlemleri mutlaka ve mutlaka almaya devam etmemiz lazım. Gene maske ve mesafe kuralına mutlaka uymamız lazım. Şu anda maskeleri çıkarmak için çok erken bir dönemde olduğumuzu ifade etmek isterim. Özellikle kapalı mekanlarda insanlarla yakın temasın söz konusu olduğu durumlarda mutlaka ve mutlaka maske takmaya devam etmemiz lazım. Eğer Türkiye'de bu delta varyantı sık olarak görülmeye başlarsa gerçekten bizim için bu sürecin oldukça sancılı olabileceğini tekrar buradan ifade etmek isterim. Çünkü delta varyantı çok hızlı bulaşan ve öldürücü olabilen bir virüs. O nedenle bu virüsün de Türkiye'de tabii birkaç tane daha önce vaka tespit edilmişti ama bu vakaların hiçbir şekilde bir artış trendi içerisine girmemesi gerekiyor. O nedenle gene önlemleri almamıza devam etmeye kararlı olmamız lazım. Yani aşılama hızlandırılırken açılım sürecinin aynı hızla devam etmemesi lazım ve bireyler olarak, yurttaşlar olarak da mutlaka ve mutlaka kişisel önlemlerimizi almaya devam etmemiz lazım.
Şimdi Sayın Erk, biliyorsunuz ülkemizde iki aşı uygulanıyor. Biraz aşıları konuşalım istiyorum. BioNTech ve Sinovac. Hong Kong'da yapılan bir araştırmada BioNTech aşısıyla Sinovac aşısı karşılaştırıldı ve BioNTech aşısı olan kişilerin kanlarındaki antikor seviyesinin Sinovac aşısı olanlara göre daha yüksek olduğu belirtildi. Sizin bu konudaki değerlendirmeniz nedir ve ayrıca aşılar arasında böyle bir karşılaştırma yapmak ne kadar doğru? Bunu da biraz konuşmak istiyorum sizinle.
Tabii bizim öncelikli hedefimiz mutlaka ve mutlaka herkesin aşılanması. Tabii aşılanmanın mutlaka gerekli olduğunu ifade ettim ama elimizde seçenekler olduğu takdirde tabii ki daha etkili olan, daha güvenilir olan aşının veya aşıların seçilmesi gerekir. Biliyorsunuz yılbaşından itibaren bir aşılama süreci içerisine girdik. Sadece tek bir seçeneğimiz vardı. O da CoronaVac aşısı, yani Çin aşısı dediğimiz Sinovac şirketinin CoronaVac aşısı. Bu aşıyı yaptırdık ve biliyoruz ki bu aşının Alman aşısına göre, yani BioNTech aşısına göre etkinliği oldukça az. Antikor yanıtı da oldukça az. Ama her şeye rağmen gene de ağır hastalık geçirme olasılığını, hastaneye yatma olasılığını ve hayatını kaybetme olasılığını neredeyse %100 oranında engelleyen bir aşı ama tabii BioNTech aşısına göre etkinliği biraz daha az olan bir aşı. Biliyoruz ki Sinovac aşısının etkili olabilmesi için mutlaka ve mutlaka iki doz yapılması gerekiyor ve ikinci dozdan sonra da en az 14 günlük bir süre geçmesi gerekiyor ki bağışıklık sorunu halledilmiş olsun. Ama BioNTech aşısına baktığımız zaman son derece etkin bir aşı olduğunu biliyoruz. Tek doz yapılmış olsa bile koruyuculuğunun %60'larda 70'lerde olduğunu biliyoruz. O nedenle şu anda Türkiye'de tabii BioNTech aşısı da var, Sinovac aşısı da var ama benim kişisel düşünceme göre eğer yapılacaksa BioNTech aşısının yapılmasının daha uygun olabileceğini düşünüyorum ben. Ben kendim de Sinovac aşısı yaptırmıştım. İşte yaklaşık 4-5 ay oldu. Bundan sonra bir hatırlatma dozu söz konusu olacaksa ki 6 aylık bir süre sonrasında mutlaka bir hatırlatma dozu da yapılması gerekiyor. Bu hatırlatma dozu söz konusu olduğu zaman da ben BioNTech aşısını kendi adıma, kendim için tercih edeceğimi söyleyebilirim. Yani BioNTech aşısı çok daha güçlü ve daha etkin. Şu anda da dünyada bakın Neredeyse 500 milyon doz BioNTech aşısı yapıldı. Yani son derece etkin ve güvenilir bir aşı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii çok fazla aşı karşıtlarının kopardığı, bir bardak suda kopardığı fırtınalar var. Bunlara hiçbir şekilde bakın inanmamak lazım. Diyorlar ki işte aşıların 3. fazları henüz daha gerçekleştirilmedi. Bu kesinlikle doğru değil. Aşıların 3. fazları da gerçekleştirildi ve önemli ciddi tıbbi dergilerde bunlar yayınlandı. Bakın yani 500 milyon doz BioNTech aşısı yapılmış dünyada, 500 milyon dozdan daha fazla ve gerçekten son derece etkin ve güvenilir bir aşı. Aşılarda yan etki tabii daha çok ilk 2 ay içerisinde ortaya çıkıyor. İkinci aydan sonra yan etkilerin ortaya çıkma sıklığı son derece az. Aşı karşıtları da biliyorsunuz her zaman şunu ifade ediyorlar, işte uzun vadede aşıların işte hangi komplikasyonlara yol açacaklarını bilmiyoruz diyorlar ama böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Uzun vadede hele 6 aydan sonra, bir yıldan sonra bir aşının işte ciddi bir yan etki ortaya koyması kesinlikle beklenmez. Bu hem bu COVID-19 aşıları için geçerli hem de diğer yapılmakta olan aşılar için geçerli. O nedenle eğer Türkiye'de bir tercih olacaksa BioNTech aşısını şu koşullarda tercih etmeyin. Ben daha doğru olacağını söylüyorum ama tekrar vurgulamak isterim ki mutlaka ve mutlaka aşının isminden çok öncelikle yapılması gereken aşı bulunduğu takdirde, aşıya ulaşıldığı takdirde mutlaka ve mutlaka aşının yapılması gerekiyor. Yani bu pandemiyle başa çıkabilmek için bizim şu aşamada aşıdan daha etkili bir silah elimizde yok. BioNTech aşısının bu varyant virüslere karşı da Delta varyantına karşı da çalıştığını, etkili olduğunu biliyoruz ama Sinovac aşısıyla ilgili olarak bu varyant virüslere karşı etkili olup olmadığı konusunda elimizde çok fazla bir veri ve bilgi yok. O nedenle aşı olalım. Şu anda Türkiye'de neredeyse her yerde, hastanelerde, hatta AVM'lerde bile yakın zamanda yapılacak herhalde. Yani hiç olmazsa Temmuz ayı sonuna kadar 20 yaş üzerindeki insanların aşılanma sorununu çözelim. Daha sonra da 12 ve 18 yaş arasındaki öğrencilerimize sıra gelsin. Onlar da aşılansın ve biz Eylül ayından itibaren de çok daha rahat bir döneme girmiş olalım.
Peki. Şimdi hala tartışılan konulardan biri de aslında anne adaylarının, yani hamile kadınların aşı olup olmamaları konusunda ciddi soru işaretleri var. Aslında hem emziren anneler açısından da ciddi soru işaretleri var ve bu konuda da aslında çok fazla bilgi kirliliğinin olduğunu görüyoruz. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir? Annelere, anne adaylarına, emziren annelere bu konuda ne önerirsiniz?
Bir kere anne adaylarına ve emziren annelere kesinlikle aşı yapılabilir. Bütün şu andaki bütün aşılar, COVID-19 aşıları yapılabilir. Bu konuda en fazla çalışma BioNTech aşısıyla yapılmış. Anne adaylarının ve emziren annelerin aşılanmasında herhangi bir sorun olmadığı, yan etkinin ortaya çıkmadığı belirlenmiş. Ama hamilelik döneminde de bu aşılar güvenli bir şekilde yapılabilir. İlk 3 ayda yapılması çok fazla önerilmiyor. Çünkü ilk 3 ay biliyorsunuz riskli bir dönem gebelik açısından. Düşükler ve diğer problemler ortaya çıkabiliyor. Aşılanma olduğu takdirde bu yan etkilerin aşılardan mı geldiği yoksa doğal seyirden dolayı mı ortaya çıktığı bilinemediği için ikinci 3 aydan sonra, yani gebeliğin ikinci ve üçüncü dönemlerinde, ikinci ve üçüncü trimesterlerinde bu aşılar rahatlıkla hamilelere de uygulanabilir.
BioNTech aşısının yan etkilerinin Sinovac aşısına göre daha çok olduğunu gördük, okuduk. Ülkemizde de şu anda aslında ciddi bir yan etki görülmedi. Peki ya da bu konuya dair bizimle herhangi bir bilgi paylaşılmadı. Nasıl yan etkilerle karşılaştınız? Sizin hastanenize gelen herhangi bir yan etki oldu mu ya da?
Şimdi gerek Sinovac aşısıyla gerek BioNTech aşısıyla ilgili olarak ortaya çıkan çok ciddi bir yan etkiyle doğrusu karşılaşmadık. Sinovac aşısıyla ilgili olarak bir tek alerjik reaksiyonla karşılaştık. Alerjik reaksiyon ve bu bir sağlık personeli, bir hemşire hanım idi ve onu 24 saat gerekli bir müdahale yapıldıktan sonra 24 saat gözlem altında bulundurduk ve herhangi bir problem olmadı şu ana kadar. Bunun dışında BioNTech aşısında tabii yan etkiler, hafif yan etkiler biraz Sinovac aşısına göre daha fazla gibi gözüküyor. Özellikle ateş, enjeksiyonun yapıldığı yerde ağrı, baş ağrısı, bazen ishal gibi şikayetler olabiliyor ama bu şikayetler kesinlikle 1-2 gün içerisinde ortadan kalkıyor. Çok uzun süre devam etmiyor ve Yani çok da önemli bir yan etki profili olarak da değerlendirilmiyor. O nedenle yani aşıların ufak tefek yan etkileri olabilmekle beraber bunların geçici olduğunu bilmemiz lazım. Öyle son derece ciddi yan etkiler olmuyor. İşte biliyorsunuz bu BioNTech aşısı işte miyokard, kalp kası iltihabı yapıyor vesaire gibi, işte damarlarda pıhtılaşmaya yol açıyor gibi bir takım böyle yan etkilerden bahsediliyor ama biz bunları ve bunların sıklığının da son derece az olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bakın yani 500 milyon kişiden daha fazla sayıda bu BioNTech aşısı uygulanmış. Yani o 500 milyon kişinin hayatlarının normal seyirlerini düşündüğümüz zaman onlar da bir takım zaten doğal olarak sağlık problemlerinin ortaya çıkabilmesini anlayışla karşılamak lazım. Yani çok sık değil bu önemli olan yan etkiler, örneğin işte bu kalp kası iltihabı gibi çok sık değil, son derece nadir ama olduğunda da kısa süre içerisinde geçebilen yan etkiler gibi değerlendirmek doğru olur.
Sayın Erk, şimdi siz az önce değinmiştiniz. Son 2 haftadır pozitif sayısının hızla arttığı Moskova'daki yeni vakaların %90'ın Hint varyantı olarak bilinen Delta varyantı olduğu açıklandı. Rusya'dan da yarından itibaren Türkiye uçuşları başlatması da tabii endişeleri artırıyor. Delta varyantı salgında 4. dalgaya neden olabilir mi? Çünkü 3. dalgada İngiltere varyantının ciddi etkisini görmüştük. Bir 4. dalga beklenebilir mi?
Olabilir tabii. Yani o nedenle Rusya'dan, Ukrayna'dan, İngiltere'den, Hindistan'dan, Pakistan'dan, Bangladeş gibi ülkelerden gelecek olan işte misafirlerle ilgili, turistlerle ilgili mutlaka ve mutlaka gerekli önlemlerin alınması gerekiyor. Mutlaka aşı olma koşulunun ve aynı zamanda da işte geldikleri yerlerde, havaalanlarında veya işte limanlarda mutlaka ve mutlaka PCR testlerinin yapılmasının zorunlu olmasının mutlaka aranması gerektiğini ben düşünüyorum. Yani bu konunun ciddi olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir önlem almamak burada Delta varyantının baskın bir mutant virüs olma ihtimalini arttırabilir ve son derece bulaşıcı ve öldürücü olduğu için de bizim bütün bu çabalarımızı sekteye uğratarak bizim dördüncü bir pik yaşamamıza neden olabilir. O nedenle yurt dışından gelecek olan turistlerle ilgili önlemlerin mutlaka ve mutlaka ciddi bir şekilde alınmasını ve sürdürülmesinin gerekli olduğunu düşünüyorum.
Bir de son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi aşılamada 3. doz tartışması var ve Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan dedi ki vatandaşlara 3. doz aşı uygulaması konusunda yeterli verinin olmadığını söyledi. Eğer 3. doz uygulanacaksa virüsle yakın bağlantısı olan sağlık çalışanlarına yapılmalı dedi. Sizce 3. doz gerekli midir? Ne düşünüyorsunuz bu konuda Sayın Erk?
Benim düşünceme göre gerekli. Tabii biliyorsunuz sağlık personeli son derece riskli olan bir grup. Yani ben de o personelin içerisindeyim, bir riskli grupta olduğumu tekrar burada belirtmek isterim. Biz Sinovac aşısı olduk. Daha önce de söylediğim gibi Sinovac aşısının etkinliği oldukça az. Antikor cevabının daha düşük olduğunu biliyoruz. Mutlaka ve mutlaka 6 ay sonra bir hatırlatma dozunun gerekli olduğunu ben düşünüyorum. O nedenle Sinovac aşısı yapılanların mümkünse bundan sonra bir hatırlatma dozunu yaptırmaları gerektiğini düşünüyorum ve bunun da Sinovac dışında bir aşı, daha etkili bir aşı, örneğin BioNTech aşısı olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii BioNTech aşısı yaptırmış olanlarda da işte belki 9 ay, belki 12 ay sonra, bu konuda tabii henüz daha netleşmiş bir süre söz konusu değil ama 9 ila 12 ay sonra mutlaka gene bir kez bir hatırlatma dozunun yapılmasının gerekli olduğunu düşünüyorum.
Sayın Erk, çok teşekkürler. Ana Haber'e değerli katkılarınız için, bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. İstanbul Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Öğretim Üyesi Profesör Doktor Osman Erk canlı yayın konuğumuzdu. Aşılama hızla devam ediyor. Aşıyı konuştuk ve bundan sonra gerekli tedbirlerinde herkesin kendi tedbirlerini alması gerektiğinin de önemli olduğunu söyledi Sayın Erk. Bültene diğer haberlerle devam ediyoruz.